Bizi kurtarmanızı bekliyor.
İnşallah İYİ Parti olarak elimizden geleni yapacağız.
Vallahi hep beraber olun. Ne yaparsanız yapın şu illetten bizi bir kurtarın.
Sağ ol, anladım.
Sadece biz değil ya, siz de beraber.
Hep beraber mücadele.
Abi olacağız, hep beraber olacağız. Biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Yani kimse kimseye havale etmesin işi.
Gelmeyeni bile yapacağız artık. Yani bir kurtarın bizi ya.
Hep birlikte.
Bir kurtarın ya.
Genel Başkan Meral Akşener öncülüğünde ülke genelinde İYİ Partililer vatandaş ve esnafla buluşmaya devam ediyor.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Çağırdık, geldi geldiyse çağırdık.
Bu kapsamda İYİ Parti Mersin Mezitli İlçe Teşkilatı'nın düzenlemiş olduğu programda pazar günü Cemili, Kuzucubelen, Akarca ve Fındıkpınarı mahalleleri ziyaret edildi.
Başkan, burada bekliyorum ben sizi. İsmail'e verdim sizi. Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun.
Sizleri gördük, çok daha iyi oldu.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İnşallah Türkiye'yi iyi edeceğiz hep birlikte.
Elbette ya. Bunun için çalışıyoruz.
Merhaba, merhaba. Ne var ne yok?
Hoş geldin.
Merhaba.
Programa İYİ Parti Mersin Milletvekili Behiç Çelik, Genel İdare Kurulu Üyesi ve Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Burhanettin Kocamaz, İl Başkanı Mehmet Dutar, Mezitli İlçe Başkanı Hüseyin Çelik, Meclis Üyeleri Hanifi Bakan ve Fuat Değer katıldı.
Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol, sen nasılsın?
İYİ Parti'ye olan ilgi her geçen gün artarken saha gezilerinde özellikle de Genel İdare Kurulu üyesi Kocamaz'a ayrı bir sevgi ve ilgi vardı.
Her zaman buralardayız. Türkiye'yi karış karış dolaşıyoruz. Merhaba. Merhaba.
Senin kıymetini bilmezler, bilmezler.
Aleykümselam. Sallallahu aleyhi ve sellem. Çok şükür. Sizi gördük, daha iyi olduk efendim.
Allah razı olsun.
Ne mutlu sizlere. Buyurdunuz geldiniz. Efendim.
Gel dedin geldik işte.
Ne mutlu, ne mutlu. Başım üstüne.
Sıkılmadık el, ziyaret etmedik esnaf bırakmayan İYİ Partililer bu programda da her vatandaşa dokunup sorunlarını dile getirmede onlara aracı oldular, seslerine kulak verdiler.
on bir bin lira elektrik faturası geldi bana.
Kaç lira?
Allah aşkına.
on bir bin lira elektrik faturası geldi. iki bin ikide bunlar başa geldiğinde bir kilo üzümü altı buçuk liraya satıyorduk. Rubigan on iki diye bir küf ilacı var, üzümün bel kemiği. Alt, e, pardon, üzümü bir liraya sattık. altı buçuk liraydı o ilacın paketi.
Üzüm bir liraydı, o altı buçuk.
altı buçuk liraydı.
Evet.
Geçen sene üzüm elli kuruşuydu, o ilaç yüz yetmiş beş bin liraydı.
Şimdi iki lira, şimdi kaç lira?
Şimdi hiç soramıyor.
Atmıyorsunuz artık.
At veremiyoruz, bıraktık, bağımağı da bıraktık artık.
Yani bizim üzümü üç yüz elli bin liraya satmamız lazım ki telafi etsin.
İlacı alabilir.
O ilacı alabilsin, aynı şekilde gelebilsin. altı kilo, sekiz kilo üzümle bir paket o ilacı alıyorduk biz o zaman. yüz yetmiş beş bin liradan gitse üzüm, üç yüz elli kilo üzüm satmamız lazım. Yani bu bizi bu hale getirdiler ya. Ya yeter artık, vallahi yeter artık.
on ay sonra seçim olduğunu anımsatarak konuşmasına başlayan İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi ve Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Burhanettin Kocamaz, milletin sıkıntılarını gidermenin her siyasetçinin boynunun borcu olduğunu ifade etti.
Tarzan Zor'da önümüzde on ay sonra bir seçim var. Millet fakr-ı zaruret içerisinde, millet sıkıntı içerisinde. Milletin bu sıkıntılarını gidermek her siyasetçinin boynunun borcu. Biz gece gündüz demeden koşturuyoruz. Bu sıkıntıları dillendirmeye çalışıyoruz.
Türkiye'yi yirmi yıldır yönetenlerin ülkeyi getirdiği durumdan bahseden Kocamaz, düzeni, sistemi bozanın problemleri artık çözme şansının olmadığını söyledi. Genel Başkan Meral Akşener'in de sorunları çözmek için Cumhurbaşkanı değil Başbakan olacağını söylediğini belirtti.
Millet artık uyandı. Türkiye'nin yirmi yılını yöneten bir idarenin ülkeyi getirdiği durum ortada. Siz yirmi yılda milleti açlığa mahkum edeceksiniz, yoksulluğa mahkum edeceksiniz, çiftçiyi bitireceksiniz, işçiyi bitireceksiniz. En sonunda da diyeceksiniz ki ya bana bir dönem daha görev verin, bunu ancak ben çözerim. Bir defa şunu herkesin bilmesi lazım. Düzeni bozan, sistemi bozan, ekonomiyi alt üst edenlerin bu problemleri artık çözme şansı kalmamıştır. Onun için Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanlığına aday değilim dedi. Ben milletin problemini çözeceğim, icra makamında olacağım dedi.
Sandığa işaret eden Kocamaz artık Türk milletinin iradesinin ortaya çıktığını ve erken ya da zamanında yapılacak seçimde bu iradeyi mutlaka göstereceğini söyledi. iki bin yirmi üç Haziran seçiminin önemine vurgu yapan Kocamaz, geminin artık karaya oturduğunu, bu gemiyi hep birlikte yürüteceklerinin altını çizerek yanlış düzenin seçimle birlikte sona ereceğini söyledi. Bu konuda herkesi göreve davet etti.
Gemi karaya oturdu. İnşallah bu gemiyi hep birlikte yürüteceğiz. Bu yanlış vurguncu düzen iki bin yirmi üç Haziran'ında sona ermiş olacak. Bunun için hepinizi, hepimizi göreve davet ediyoruz.